Rüyada yem görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Yem görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada yem görmek. Yem, yoksul, kimsesiz ve çaresizlerin ihtiyacını gidermeye, kendi ihtiyaçlarının başkaları tarafından karşılanmasına, yem satan kimseyi görmek, cömert, zengin ve üstün meziyetleri olan kimseye, evinde yem kabı yemlik görmek, evin hanımına, güç. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.